Ha, ha, ha. Duramıyorum yerimde eren hiperaktif. Tüm gece dans ve küçük eren aktif. Kız işlerinde Fatih Terim gibiyim. Aç defteri veriyorum taktik. Duramıyorum yerimde eren hiperaktif. Tüm gece dans ve küçük eren aktif. Kız işlerinde Fatih Terim gibiyim. Aç defteri veriyorum taktik.
Kapıda manitalar iki de polis. Michael Jackson kalk ayağa geldi büyük solist. Kollarımda kelepçe ama amacımız fantazi. Halloweenda pabucum ters tap bana seni gidi satanist. Yürüyen cinsellik eren Aydemir Akbaş. Kolpadayız çünkü dostların karabaş. Yürüyen cinsellik eren Joe Goldberg. Kız iki biraya gidiyor aldım ona Carlsberg. Yürüyen cinsellik eren Erol Yıldırım. Bizde R yok sanki Aziz Yıldırım. Yiyorsa yıldırım beni yılasım yok bilesin. Rape yıldırım gibi düştüm ve yok gidesim.
Duramıyorum yerimde eren hiperaktif. Tüm gece dans ve küçük eren aktif. Kız işlerinde Fatih Terim gibiyim. Aç defteri veriyorum taktik. Duramıyorum yerimde eren hiperaktif. Tüm gece dans ve küçük eren aktif. Kız işlerinde Fatih Terim gibiyim. Aç defteri veriyorum taktik.